Evet, Mart ayından beri hiçbirimizin aklına dahi getirmeyeceği bir süreç yaşıyoruz ve hatta daha da yaşayacağız gibi görünüyor. Bitecek gibi görünmüyor.
Evet.
Etkileri, hani işte ekonomik etkileri, sosyal etkileri zaten hani hep tartışıyoruz. Burada belki yayıncılıkta aslında pandemi öncesi de artan baskı ve dağıtım maliyetleri, işte kağıt maliyetleri hep zaten konuşuluyordu ama belki pandemide bir de bunun üstüne tuzu biberi de oldu diye düşünüyorum. Pandemide ilk başlarda aslında şöyle haberler de çıktı. İşte kitap satışları tamamen, işte baskıları daha doğrusu durdu, işte pandemi etkisi. Sonra birkaç hafta sonra da şey haberleri çıktı bu kez de. Online kitap satışlarında bir artış başladı. Şimdi ne kadar doğru, ne kadar yanlış tabii ki bilmiyorum ama pandemi genelinde yayıncılığı nasıl etkiledi? Hem bunu sormuş olayım. Yani Mart'tan bu zamana kadar nasıl bir tablo çizersin? Ve bundan sonrası için yani yeni bir dünya düzenine geçeceğimizi konuşuyoruz. Bilmiyorum ne kadarı konuşulanların gerçekleşecek ama işte hiçbir şey eskisi gibi olmayacak artık, yeni normal. Hep bu söylemler üzerinden hayatımızı şekillendirmeye çalışıyoruz. Yayıncılığın yeni normali sence ne olacak?
Ya öncelikle bu sürecin başından senin sorduğun şeyden başlayayım, sıralamadan. Aslında bu ilk günler tabii ki hepimiz bir şeyin şokundaydık. Çünkü hiç böyle bir hayatı yaşamamıştık. Yani genelde tercih edilerek yaşanıyordu bu.
Hı hı. Evet.
Hani genelde hafta sonları ve işte akşamları ya da işte böyle işte tatil zamanlarında bilgisayarımızı kucağımıza alıp hani böyle hadi bakalım hani biraz işle ilgili bir şeyler bakınayım modundaydık.
Hı hı.
Yani bu mesai saatleri dışında da aslında insanların bu alandaki üretimi bu şekildeydi.
Evet.
Ancak bu süreçte aslında ev alanı, şu anda da içinde bulunduğum alanla aslında iş saatlerimiz her şey birbirine girdi. Ama öte yandan bu ilk sürecin hemen ardından hani biraz önce söylediğim gibi uzun yıllar aslında okurlarımıza farklı farklı yollarla ulaşma pratiğimiz olduğu için bu süreç bizim için biraz daha kolaylayıcı oldu.
Hı hı.
Özellikle ya bunu mesela farklı farklı ayaklarda değerlendirmem gerekirse mesela yazarlarımız da burada önemli bir nokta.
Hı hı.
Yazarlarımız da okurları olan öğrenciler de aslında dijital platformlarda bir araya geldiler.
Hı.
Gerçekten harika buluşmalara imza attılar. Mesela hani bunların içinde bu dijital platformlardaki aslında kullanım pratiği anlamında son derece mütevazi olan eğitimciler, yazarlarımız, bizler yayın evi çalışanlarından, yani bütün bu insanlar bile aslında aktif birer online hani işte kullanıcı haline döndüler.
Hı hı. Evet.
Aslında hepimizin öğrendiği, hepimizin değiştiği bir süreçti. Ama tabii burada bir şöyle bir nokta var. Şimdi bir şeylerin hep iyi tarafından konuşuyoruz ama bir şeylerin maalesef bu durumda da bir olumsuz tarafları var. Bunun içinde ki bence bundan en çok etkilenen kesim çocuklar ve gençler oldu.
Evet.
Çünkü hani biz yetişkinler bir şeyleri öngörme, bir şeyleri planlama ya da bir şeylere daha soğukkanlı bakabilme şeyine sahipken çocuklarda maalesef hani özellikle şey var. Ya nasıl olsa evlere kapandı. Bütün çocuklar şimdi bunu yapıyordur. Bütün çocuklar şununla ilgileniyordur.
Hı hı.
Maalesef bu genellemelerin çok sağlıklı olamayacağı bir ülke burası. Çünkü hani herkesin evinde bilgisayarı, tableti, akıllı telefonu, hatta bazı evlerde televizyon bulunmaz, bazı evlerde internet erişimi yok.
İnternet erişimi.
Yani o yüzden hani bütün bu imkansızlıkların olduğu haneler de var bu ülkede.
Hı hı.
O yüzden hani bu evlerdeki çocuklar ve gençler ki düşünün bazı evlerde 2 çocuk var, 3 çocuk var, kardeşli bir sistem var. O yüzden hani her şey aslında bizim biraz sosyal medyada böyle hani başlıklar atılıyor işte biraz önce senin söylediğin gibi hani online'dan kitap satışları arttı. İşte e-kitap şeyleri arttı, talepleri arttı.
Hı hı.
İşte çocuklar evden çok güzel eğitim görüyorlar. Maalesef her yerde durum böyle değil.
Hı hı.
Yani evet belli öbeklerde özellikle bu online satışlar, online perakende mağazalarından özellikle hani işte belli dönemde özellikle sokağa çıkma yasakları gibi dönemlerde satış artışları oldu. Çünkü hani baktığınız zaman yayın evleri kapalı, matbaalar kapalı, işte dağıtımcı kitap evleri kapalı.
Hı hı.
İşte okurların aslında kitaba ulaşabileceği bütün fiziksel noktalar, aynı şekilde kitap fuarları kapalı.
Evet.
Yani ki baktığınız zaman 2020'nin son fuarı Bursa Kitap Fuarı'ydı mesela. Bursa Kitap Fuarı hatta yarıda kaldı, öyle diyebilirim.
Tamam.
Bu tam pandeminin tam yeni yeni girdiği zamanlardı. O yüzden aslında bu fuar buluşmaları çok kıymetli buluşmalar.
Hı hı.
Yani aslında fuarlar gibi, okul etkinlikleri gibi, yine bu şey yazar imza söyleşileri gibi bütün fiziksel imkanlar bitmişken aslında yayıncılar olarak bizler de yeni yeni yollar denemeye başladık ve aynı şekilde yazarlarımız da buna çok iyi katıldı. Çocuklar, gençler, eğitimciler bu konuda müthiş kolaylayıcı oldular gerçekten. Ama yine bir olumsuz yandan daha bahsetmek isterim. Çünkü hep olumlu yanları konuşurken fazla pembe tablo çizmemek için ve bazı tehditleri de görmek için.
Hı hı. Hı hı.
Yine bu süreçte maalesef Hani bu şey, online'da kitap satışları, online'da kitaba talep arttı diyoruz ama bu süreçte online platformları saran akıl dışı bir aslında korsan yayın felaketi de yaşandı.
Hı.
Yani çeşitli internet sitelerinin marifetiyle tabii ki korsan kitap PDF'leri hani fütursuzca şey açıldı, paylaşıma açıldı.
Hı hı.
Yani kitabın hatta bazı, hani belki görmüşsünüzdür, kitabın tamamını tanıtan, kitabın tamamını okuyan videolar yayınlandı. Ya bunlar ne kadar böyle aslında çok hoş, çok güzel bir şey yapıyoruz, bakın diyerek yapılsa da bunların aslında işte dozunun kaçtığı noktalar çok oldu ve dozunun kaçtığı noktalar maalesef aslında pek çok insanı mağdur eden, aslında özellikle telif anlamında önemli sıkıntılara yol açan, kitap üzerindeki emek sahibi olan pek çok yaratıcı ismin aslında hayatını eksi olarak yazan aslında deneyimlerdi.
Evet. Evet. Hı hı.
Bu yüzden aslında bize şu anlamda da öğretici bir şey oldu. Şimdi bir yanda aslında sosyal medyada herkes işte ücretsiz PDF'ler yayılıyor, kitap PDF'leri. Bir yandan işte bakın bu çok güzel bir şey diye bunu pompalayan da bir güruh var.
Hı hı.
Ama öte yandan da aslında ya bu sektöre aslında olumsuz katkıda bulunan bir durumdu bu. Ancak öte yandan geldiğimiz noktada ben yine de bu deneyimin hani hiç hayatında bir kitabın telif hakkı nedir? Yani diye bir soruyu aslında hiç düşünmeyen insanların gerçekten telif hakkı konusunda telif haklarının ne anlama geldiği, bunu hakların hangi insanları, hangi kurumları, nasıl yapıları kapsadığını şey yapmayan, bilmeyen, deneyimlemeyen insanların da bu süreçte bence hani ilginç öğrenmeler yaşadığını düşünüyorum.
Hı hı.